Ya. Şu an sırf 12 saate tamamlayayım diye uğraşıyorum aslında. Ah. <laughs> Ha, değil mi, değil mi? İyi sardım ama ya. Optimizasyon düzeldi ya biraz şu an. Daha iyi yani. Fena sardım ya. Ben böyle bir şey görmedim. Ya ben hiçbir oyunu bu kadar uzun oynamam yani. Oynarım bir iki saat. Çıkar giderim yani. Biraz kafa dağıtırım. Bir daha gelirim falan. Burada ulan bir de aldık çıkamıyoruz şu an. Aleykümselam, hoş geldin Enrima. Doğru söyledim inşallah. Hoş geldin. Kanalımıza düşüyor. Anlık anlamadım ya, neden öyle? Valla arada bende de oluyor ya. Onu ben de anlamadım. Optimizasyon aslında düzeldi ama ara droplar hala giriyor. Mesela bende de şu an 100 FPS değil mi? Bazen bir skill atıyorlar, o düşüyor bir anda. Onu ben de anlamadım. Neden öyle ama. Yani yapacak bir şey de yok. Oraya çıkamam değil mi ben? Şuradan mı çıkarım? Nasıl çıkacağım lan oradan? Aman neyse. Oo, bununla ben girersem öldüm zaten. Ben şu an ölüyüm. Sanıyorum ölüyüz. Orada da hiçbir şey yok. Bir tane adam gelse pertiz şu an. Bu ne? Onunla da öldüremeyiz. Ama yani ölmem için uğraşıyorsan böyle olmaz. Bakayım. <clears throat> İşin garibi ayarları düşüğe aldım. Yine aynı sıkıntılar var. Düşüğün düşüğünü aldım. Yine aynı sıkıntılar var. Yani bilmiyorum ne yazık ki. Aha ok mu alırım bir daha. İyi bari o. Şu an iyi ama bir tane de armor'a ihtiyacım var şu an o gözüküyor. Aha bounty var lan, dur. Kardeşse ya.
Bounty'yi bir alayım şuradan. Bir tane de armor bulursam gideceğim o adama da. Armorum yok. Hala armorum yok. Gitsem mi acaba ya? Tokatlar beni şimdi. Ananı satayım. Gelmiş burada bir adam var zaten.
The shadow will shortly begin to spread.
Nerede la? Ya kankam ama hep kaçıyorsunuz ya. Tam böyle zamanlarda. Öldün galiba sen. Ne yapıyor la bu bot galiba? Aha. Kankam Seha, ben de sana geliyorum ya. Öldün galiba sen de.
The shadow thickens.
Allah, neyle vuruyorsun lan? Bunlar bot ya. Bu ne abi? Ha, direkt bottular yani. Şu an berbat. Onu şununla değiştireyim de. Aa, iyi böyle, tamam. Neymiş? Nereden gelirler günlük bir şey gelirse olur olur, güzel olur. Hiç kurcuklamadım ben de ayarları. Şu an iyi aslında. Anlık çok az drop girdiği için şu an ben kurcuklamayayım dedim. Yoksa ben de kurcuklayacaktım da. Şu an gayet iyi duruyor. Şunu da alsak yüzde kaç oldu? 15 mi? Yok, 13. <clears throat> Ben niye geri kadar gelmişim bu arada ya? T geri gelmişim. Ha, şey alayım lan buradan. Dur. Charm alayım mı ki? Şunu at da charm alalım anasını satayım. Dur bakayım. Bugün charm'ım kayboldu biliyor musun? Nasıl oldu bilmiyorum. Z'ye bastım, kullanmadım ve kayboldu charm'ım. ESC yapıp geri çıktım. Charm'ım kayboldu. Boşu boşuna gitti yani. Çok da güzel yere ayarlamıştım. Böyle saçma sapan bir şekilde kayboldu ya. Çok sinirim bozuldu. Alana bir girelim de bu arada. Oha, sen neredesin be kardeş, bu ne ya? Bana acilinden bir zırh lazım.
Bu zırh bayağı yetersiz gibi. Süresi bitmiştir mi? Süresi de mi? Ha şey diyorsun. Yok ya, öyle bir şey değil ya. Süresi yok yani, o bitmesi imkansız. Aldım, kullanacaktım zaten. Bastım. Harita geldi. Haritayı kapattım şey yapmayayım diye. Hani yanlışlıkla atarım diye kapattım. Tekrar atacaktım. Bir daha bastım. Baktım yok. Gitmiş zaten. Böyle kullanılmış gibi oldu. Anlamadım. Böyle saçma sapan. Kullanmadı da bu arada. Çok güzel farklı süresi var mı? Allah Allah. Sanmıyorum ya. Süreden olduğunu sanmıyorum ama. Garipmiş. Ha, biz bununla şey yapacaktık değil mi? Görev vardı. Bakayım. Ne kadar atlayacağız? Travel yapacağız. Ya şu travel görevlerini yapıyorsunuz mu? Bu en nefret ettiğim görev galiba ya. Ananı satayım. Alan ne ara geldi ya? Aa, atlayamadım bile. Çok güzel. Lan yine atlayamadım. Oh çok güzel. Bakayım bakayım nereye gidebiliriz? Bütün karakterlerin ilk görevlerini yaptım. Bir serisi var ya. 3 tane 3 tane görevler veriyor. Onların hepsini yaptım. Şimdi bunu mainlemeyi düşünüyorum da. Şimdi bunu nasıl yapacağım ben? 2000 yol kat et diyor Gravel'la. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum. En böyle nefret ettiğim görev olabilir ya. Gerçekten. Anında geldik bakayım. Görevlere dikkat etmiyorum hiç. Ne yapıyorsun ki? Dümdüz oynuyor mu? Ya adamlar atmış bile. Bak ben atacaktım kardeş. Ne ara attınız? Kaç dakikası var bunun? Lan. Durmayacak sandım ha. Bir bakayım. 40 saniye. Zaten Q'yle giriyorum direkt de. Ananı satayım, içeri girmişim.
Onu geçen bir çaktım var ya. 5 kişiyi öldürdü biliyor musun? 5 kişi. Ve solodayım, şey değil. Böyle team falan değil. Solodayım. Bir attım bunu 5 kişiyi öldürdü ya. Kafayı yedim. Bana pusu kurmuşlar, tamam mı? Böyle içeri saklandım. Bir koydum. 5 kişi birden öldü. Acayip oldu ya. Oyunu nasıl karşıladığım beklenti. Vallahi sabahın 5'inden beri oynuyorum <laughs> yani. Bence yeterlidir cevap için. Ay alırım bir daha. Nereye atsam acaba ya? Aynı bu şekilde bak. Böyle peşimden geliyorlarmış. Şöyle girdim odaya, tamam mı? Bir koydum. Baktım sapır sapır 5 kişi düştü. Yine aynı şeyi yapmayı düşünüyorum ama çok nadir olabilecek bir şey ya. Denk gelmez muhtemelen. Aa, Bounty gördüm orada, kaçırmam. 1 1 1. Nerede bu? Aha, TV diyor. Bu yayıncı galiba. Çok iyi. Ben buraya doğru gideyim. Bunun kafasını atayım.
The shadow will shortly begin to spread.
Kaçlık paketten aldın abi? Ben ilk paketi aldım ya. Hani oynayayım diye aldım sadece. Bir şey, içeriklerini hani kostüme dayalı şeyler olduğu için beni çok tatmin etmiyor öyle şeyler. Ben kostümle işim yok öyle. Bak burada bayağı bir kill var galiba.
The shadow thickens.
Bakıyoruz. Bunların içine girmiyor değil mi bu elektrikler ya? Yanlış mı attık acaba? Ne yaptık? Nerede la bunlar? Allah Allah. Göremiyor. Adamlar kaçtı ya. Ne çabuk kaçtınız la. Vaa, uçtu gitti adam. Kimse ölmedi mi yani? Ona şimdi bir kişi bile ölmedi mi? Ananı.
Bay bay. Ay. Great Sword'u da varmış bunun ya. Bunu ben alayım. O bu ne lan? Rapier'i de alalım. Bu ne? Dodge bilmem ne stealth falan filan. Onları salla ya. Canım gidiyor değil mi şu an hala? Oğlum burada pot yok lan hiç. Neyse gidelim bari. Ha benim adam burada. Kankam ne yapıyorsun sen burada? Lan kalkmıyor. Adam kalkmıyor kanka. Ananı satayım, ölüyorum ben. Ölüyorum ölüyorum. Hayır hayır hayır. Öldüm. Hayatımdaki en saçma ölüş olabilir bu arada. Dörde bastım. Dörde kardeşim. Dörde bastım. Allah aşkına ya. Dörde bastım ya. Aa, kafayı yiyeceğim. Gitti armor bastı. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Mor spear zaten bendeki de mor spear ki. Ya ben anlamadım. Niye dörde bastığım halde armor'u atarsın ki? Of. Bugün var ya, bugün ben çıldıracağım galiba.